İzmir Karabağlar'da sosyal medyada çıkan tartışma sonrası 16 yaşındaki çocuklar bir parkta bir araya gelip kavgaya tutuştu. O kavga ne yazık ki cinayetle bitti. Ege Hep Balıkçılar altı yerinden bıçaklanıp hayatını kaybetti. Ne acı ki ölen de öldüren de 16 yaşındaydı.
16 yaşındaki çocukların sosyal medya kavgası kanlı bitti. Parktaki buluşmada Ege Hep Balıkçılar altı yerinden bıçaklanarak öldürüldü. İzmir Karabağlar'daki cinayetin nedeni sosyal medyadaki ağız dalaşıydı. İddiaya göre 16 yaşlarındaki iki arkadaşı kız meselesi karşı karşıya getirdi. Taraflar arkadaşlarını da toplayıp Uğur Mumcu Parkı'nda buluştu. Kavgaya tutuşmaları çok sürmedi. O arbede sırasında bıçak çeken bir çocuk Ege'yi hedef aldı.
Ege Hep Balıkçılar altı yerinden bıçaklanarak yaşamını yitirdi.
Ekipler geldiğinde Ege'nin durumu ağırdı. Doktorların tüm müdahalesine rağmen hayata tutunamadı. Babası acı haberi sosyal medyadan "Biricik oğlum Ege melek oldu" mesajıyla duyurdu. Yakalanan 16 yaşındaki 7 şüpheliden 6'sı tutuklandı.